Evet, demek burnunuzu ve elmacık kemiklerinizi düzeltmek istiyorsunuz.
Yani çok aslında düzeltmek diyemeyiz doktor bey. Yani küçük değişiklikler.
Anladım. Şimdi öncelikle burnu kıracağız. Sonra deriyi kıkırdağa kadar kesip alttan girecek ve kemeri törpüleyeceğiz. Ee, yalnız bu durumda görsel uyumu sağlamak için de elmacık kemiklerine biraz müdahale etmek gerekecek.
K, e, k, e, k, kıkırdağa kadar mı? Nasıl girecek?
Aa, korkmanıza gerek yok. Hiç hissetmeyeceksiniz.
Ha tamam. Ha o zaman don şey olacak yani.
Tabii tabii. Yalnız tamamıyla tamamıyla bayıltmayacağımız için kırılan kemiklerinizin sesi biraz rahatsız edebilir, o kadar.
Hissetmeyeceğim. Kem, kem, kemiklerimin kı, kı, kırılırkenki sesi mi?
Ha tabii eğer gerdirme de isterseniz bu tüm kafa derinizi şöyle işaretlediğim yerlerden kafatasınıza kadar kesip kazıdığımız deriyi alnınızdan geriye doğru çektirmemiz gerekecek. Aa, bence çok güzel olacak.
Ama şey ya ben burnum azıcık kalksın istedim ya.
Aa, o kolay canım. Şöyle e, küçük demir bir çubuk ve sevimli bir çekiç yardımıyla burnunuzu kırar, istediğimiz şekli hemen veririz.
Ha tamam. Ben göğüslerle ilgili bir şey sormayı artık şey yapmıyorum yani sonra.
Ha, göğüs operasyonunda tamamen bayıltıyoruz.
Ha tamam o zaman bayıltıyoruz yani.
Ee,
Tamam o zaman hiçbir şey duymuyorum.
Evet, evet. Tabii tabii. Sadece göğsünüzün kullanılabilir hale gelmesi için üç dört ay geçmesi gerekiyor. Aa, bu arada umarım ağır ağrı kesicilere alerjiniz yoktur.
Ee, ben ilaçları kullanamam.
hı? Kullan.
Kullanamam. Ee, tamam o zaman ee, o zaman azıcık düşünelim.
Biz, biz bir
Tabii.
Tabii
düşünelim, evet.
Arayalım.
tabii siz eksisini artısını iyice düşünün.
Sesini,
Düşünelim.
Sonra beğenmedim, mikrop kaptı, işte burnum düştü gibi şikayetlerle gelmeyin.
eksisini. Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Size de.
Ee, biz, biz bir düşünüp karar vereceğiz doktor bey. Kızım korku filmi gibi lan bu.
Ozan bu ne Allah aşkına kıracağım diyor, kıkırdağından gireceğim diyor.
Lan derini alnına kadar çekeceğim diyor. Kalk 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 çabuk çabuk çabuk. Aşkım aşkım.
Ay böyle çekinle çok fena.
Maymun gibisin, şu yüzünü de sil çabuk kalk.
Ay Ozan.